Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin, Rektörden Satılık Üniversite. Otomobil veya emlak alım satımı için verilen ilanlarda sahibinden satılık veya doktordan çok temiz gibi ibareler kullanılır. Bunların kullanılmasındaki amaçsa satılık olan şeye dikkat çekmek veya kıymetini arttırmaktır. Başlıkta belirttiğim rektörden satılık üniversite ibaresi de kıymeti arttırmaktan ziyade dikkat çekmeyi amaçlıyor. Üniversitenin satılması elbette mümkün değil. Özel üniversite olsa hadi bir nebze. Fakat devlet üniversitesi olunca hop dur bakalım derler adama. Ben duymadım ya siz? Dikkat çekmek istiyorum demiştim ya. Aslında yukarıdaki başlıkla etkili yetkili insanların dikkatini çekmek istiyorum. Malum olduğu üzere aylardır Malatya Turgut Özal Üniversitesi ile ilgili akla hayale gelmeyecek iddialar uçuşuyor. Birçok iddia da belgeleriyle yayınlanmış durumda. Buna rağmen üniversiteyle ilgili bugüne kadar ne bir inceleme yapıldığını ne de bir soruşturma açıldığını duymadık. İhalelerde usulsüzlük, kanunsuz atamalar, keyfi uygulamalar gibi ne arasanız var bu iddiaların arasında. Buna rağmen konuyla ilgili ne idare, ne siyasiler ve ne de yargının yaptığı herhangi bir şey yok. En azından kamuoyuna yansıyan bir şey yok. Abla durumundan iktidar, eş durumundan muhalefet. Hadi ben kanunu, yürütmeyi, yönetmeliği bilmiyorum diyelim. Aylardır yazılıp çizilen iddialara, ortaya konulan belgelere en azından bir açıklama yapılması gerekmez mi? İnceleme yapılmaması veya soruşturma açılmamasını neye bağlıyorsunuz diye soracak olursanız da yine cehaletime verin diyerek rektör hanımın devlet büyükleriyle çektirdiği fotolar veya ablasının siyasi kariyeri olabilir diyeyim. Aklımda deli cevaplar geçiyor. Mesela adı geçen rektörün ablası iktidar partisinde üst düzey yönetici, eşinin de ana muhalefet partisinin üst düzey yöneticileriyle samimi ilişkileri var. Bu sebepten dolayı rektör hanımın kendisine dokunulmuyor veya dokunulamıyor olabilir. İktidarın oy kaybının sebebi bu. Rektörden satılık üniversite diye bir ilana rastlamadık ama kim bilir üniversitenin hangi alanları, kimlere, kaç liraya kiralandı. Genellikle bu konuda bana en çok sorulan soru, rektör neden bu kadar rahat davranıyor oldu. Daha önce de yazdım. Rektör yaptığı yanlışlarla ilgili hesap vermediği için böyle davranıyor. Bütün yanlışların hesabını siyaset veriyor. Yapılan her yanlış, çürütülmeyen her iddia iktidara oy kaybı olarak yansıyor. İktidarın kaybettiği oylarsa kimsenin umrunda değil.
Cevap bekleyen sorular. Yukarıda da belirttiğim gibi üniversiteyle ilgili iddiaları aylardır kamuoyuyla paylaşıyoruz. Daha önce yazdığım iddialar yenilir yutulur cinsten değil başlıklı yazımda, eğer bu iddia doğruysa doğru olmamasını temenni ediyorum, üniversitenin idari olarak bitik olduğu anlamını çıkarmamız gerekiyor. Söz konusu kişinin, genel sekreterin yaptığı ve yapacağı bütün işler yetkisiz olacaktır. Sonuçları ağır olacak böyle bir atamayı kim neye karşılık yapar doğrusu merak ediyorum. Bakalım üniversite yönetimi zahmet edip bir açıklama yapacak mı? Umarım beklenen açıklamayı yaparlar da hepimiz işin doğrusunu öğrenmiş oluruz ifadelerini kullanmıştım. Halen cevap bekliyorum. Aynı yazıda elime geçen belgelerin birer kopyasının siyasilerin de eline geçtiğini tahmin ediyorum. Hadi diyelim ki AK Parti ve M H P iktidarı temsil ettiği için siyasileri laf söz etmiyor. Hadi yine diyelim ki C H P yönetiminin de Aysun Baykara Bulut'un eşinin meşrebi sebebiyle sesi kesilmiş durumda. Peki geriye kalan diğer parti yöneticileri neden böyle bir hukuk tanımazlık iddiasına müdahil olmaktan imtina eder? İşte anlamakta zorlandığım bir başka konu da bu diyerek iddialar karşısındaki sessizliği sorgulamıştım. Meşrep kelimesini mezhep olarak anlamak. İddialara cevap vermekten imtina eden Aysun Baykarabulut, önceki yazımda geçen eşinin meşrebi tabirine takılmış. Eşinin meşrebini, eşinin mezhebi diye anlamış olacak ki hakkımda suç duyurusunda bulunmuş. Din ve inanç hürriyetini eleştiri olarak yorumlamış. Meşreple mezhep arasındaki farkın farkında olmayan birine ne denir bilemedim. Meşrep, Arapça dilinden Türkçemize geçmiştir. Meşrep kelimesinin Türk Dil Kurumu sözlüğündeki anlamı şu şekildedir. Yaratılış, huy, karakter, mizaç, davranış biçimi. Hadi diyelim ki meşrep kelimesini mezhep demek için kullandık. Aysun Hanım'ın eşinin inancı benim için veya toplum için ne gibi bir ayrımcılık vesilesi olsun ki? Demokrasilerde herkes istediğine inanır, istediği gibi yaşar. Bu kimseyi bağlamaz. Biz mezhepten bahsederken eleştirmiş oluyoruz da Aysun Baykara Bulut'la görüşüp bu görüşmeyi köşesine taşıyan Ahmet Hakan yazınca neden zenginlik ve mozaik oluyor? Hatta Aysun Baykarabulut söz konusu yazıyı alıp üniversitenin sitesinde yayınlayacak kadar da çok beğeniyor. İşte Ahmet Hakan'ın birkaç hafta önceki yazısının ilgili bölümü. Selam ve duayla. Fiyemanillah.